Selam buralar. Bugün sizinle manyak bir oyun oynayacağız. Burada yaratıkların, yani hayvanların, petlerin gelişimlerini, evrimlerini göreceğiz. Bakalım bu simülatörü nasıl yapmışlar. Mesela panda evrim geçirip Komayinu'ya dönüyor. Güzel görünüyor. Pandanın kendi hali daha tatlı tabi. Şöyle bastık mesela. Geliştirmek için saldır diyor. Hemen gidelim. Vay, biz solucan olarak başladık. Buraya saldırmamı istiyor. Saldırdım. Hmm. Örümceğe yok, karıncaya döndüm. Ha, şu büyük mantara saldıralım. Evet. Şuna da saldıralım. Hmm, mantarları yedikçe gelişiyoruz galiba. Mağara elli experience veriyormuş. Şuraya gidelim önce. Büyük mantarı alalım. Bakalım ne işe yarayacak. Evet, yirmi dört experience verdi. Vay, değişik bir tırtıla döndüm. Mantarı diyeceğim. Bunu dedik. Evet, altı altı vuruyorum. O vurduktan sonra vursam bunu diyeceğim, evet. Şu an mağaraya doğru ilerliyorum. Bakalım mağarada neler var. Vay, burada renkli mantarlar var. Şunlardan da yiyelim. altı altı vurduğumuz için otomatik saldırı kapalı diyor. Hmm, onu satın almamız gerekiyormuş. Şunu keselim önce bakalım. Şu büyülü mantarı bir keselim ya. yüz kırk, yüz otuz, yüz yirmi iki. Hadi bakalım, az kaldı. Yarısını yedik bile. Isırmaya devam. Büyük ihtimal bunu yedikten sonra bir gelişim sağlarız. Diğerlerinin on katı. Kolay da yenmiyor yani, level'ım düşük olduğu için. Bakalım daha ne kadar gelişeceğiz. Evet, yedik. Neye dönüştük? Artık biz arı mıyız? Evet, arı olduk. Ne kadar tatlıyız. otuz otuz vuruyoruz. Çok iyi. Bunlarla da hızlı kasacağız. Evet, en sonunda Charizard olacağız herhalde. Vay, sürüngene döndük. Bir kertenkeleye dönüştük. Şunun tatlılığına bakın. Evet. Oraya. otuz otuz mu vuruyor bu da? Evet, vurduğumuz alan da gösteriyor şöyle. Bunu yiyelim. Vay, bir daha geliştik. Ne olduk biz? Ben neye çevirdim beni? Fare mi bu? Kirpi ile fare arası bir şey olduk. Bakalım kaç vuruyoruz. otuz altı vurmaya başladık. Neyse, şu mantarı da yiyelim. Evet, bunu da yedik. Şimdi çıkıyorum mağaradan. Burada neler var? Vay, sarı çiçekler var. Onları yedim hemen. Bu ne? Yuva. Yuvaları da hemen dağıtalım.
yüz yetmiş beş experience verdi. Bizim için iyi. otuz dokuz otuz dokuz vurmaya başladık. Ha, örde, ördeğe dönüştüm. Vak vak. Evet, şunu da parçaladık. Artık biz bir tavşana döndük. Playboy tavşan oldum. Bakalım en son neye dönüşeceğiz. Evet, hızlı koşmaya başladık. Tam tavşan olmuşuz. Kirpiyi de yedik. Bir kirpi daha. Tavşanın kirpiyi yemesi çok alışkın bir şey değil ama mevzu bahis ben olunca yuvalardan kasmaya devam. Yuvalar iyi veriyor. Ama daha iyileri vardır mutlaka ileride ya. Vay, artık ben de bir kirpi oldum. beş kırk beş vuruyorum, iyi. Bunu da yedik. Bundan da bir yolumuza bakalım. Bakalım bakalım ne var buralarda. Bu arkadaşı yemiyoruz ama birinci seviye yaban domuzu var, artık domuz yemeye kalkıyorum. O beni yemezse iyidir. Isırıyorum ama maalesef o beni yedi. Gördünüz mü? A F K çiftliği var burada. Ne oluyor burada? Eğitim çubuğu var burada. Hmm, buradan gidelim çıkalım. En son gelişilecek konuma mı yazıyor orada? Kumsal evi. Kumsal evi nasıl vermiş? Evet. Burada haritayla ilgili falan ev yapmışlar. Gidelim, yanımıza pet alabiliyoruz mu? Hayır, sırt çantası var. Alışverişe tıklayalım. Bunları satın alıyorsun. Ürünler, eşyalar. Oyun geçidi. Çıktım oradan. Çıkmak istiyorum daha doğrusu. Bu bir kapansın. Teklif talep et dedik. İptal et. Çık şuradan ya. Ücretli hepsi, tamam anladım ücretli ama şunu kapatmam lazım. Aynen kapattık, kurtulduk bari. Ormana gidelim, altmış k experience diyor. Ha, buraya gidemiyorum. Tasar satın al. Roblox'a. Gidelim bakalım, kendimizi başka yere geliştireceğimiz bir yer vardır illaki. Saltık orman iki nokta üç K istiyor. Savana on beş K. Burası neresi? Savana'ya da gidemiyorum. E nereye gideceğim? Günlük patron. Gidebiliyoruz mu? Evet. İlk. Hmm. Günlük patron ne? Bu mu acaba? Büyük arı yandık.
Ona kırk beş vurdum. Bir daha vurdum ama arı bizi tekledi direkt. Küçük halimle nasıl alayım ben onu ya? Bataklık ormana giremiyorum. Böcekler evi. Şuraya girebiliyoruz mu? Hı? Çok isterdim şuraya girmeyi de giremiyorum. Bakın almıyor. Merkez evi. Oturabiliyor muyum bir yere? Valla lobide dolandım biraz. Yeni yeni diyorsun, evet yeni de. Hmm, altmış K benim nerede experience'ım var? O zaman benim bir buçuk K var. Vay, buraya futbol topu koymuşlar. Vurabiliyor mu? Hayır, top oynatamıyorum bile. Daha çok küçüğüm ya. Evet, buraya girebiliyoruz. Burada yuvalarda kasalım biraz. Kirpiyi yiyelim. Şu ana kadar gördüğüm herhalde en yüksek veren yuva oldu. Vay, değişik bir şeye döndüm ben artık. Ağaç kakan gibi bir şey oldum. Ne bulursam yiyorum. Küçük çimi ye. Bunu da ye. Ha, iki K olduk bile şimdiden. <clears throat> Küçük kirpi gel buraya, yiyeceğim seni. Bunu da yedik. Bu da gitti. Domuzu yiyemeyeceğim maalesef. Bunu yiyebiliyor muyum? Hayır. Hayır, kaç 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 kaç, domuz bizi yiyecek. Geliyor mu acaba arkamdan? Yok, iyi Allah'tan gelmedi. Biz burada yemeğimize devam edelim. Ee, üç K olduk. Ve başka bir şeye dönüştüm. Bunu da yedim. Artık ben bir tırtıl mıyım, yılan mıyım? Bilemiyorum ama iyice güçlenmeye başladım. Bunu da yedim. Bunu da yedik. Ve büyüdük. Kuyruğumuz çıktı. Artık yüz seksen vuruyorum. İyi, fena değil. Yani bunlara tek atacağız. Ama domuz yiyemiyorum hala. Domuz hala benden çok büyük. İkinci seviye, onunla uğraşılmaz ya. Biz ufak şeylerle devam edelim. Hemen kirpilerimizi yiyelim. Bunu da yiyebilseydik çok güzel olurdu. Sarı çiçek. Gel buraya. Evet, bunu da yedik. Hemen uzaklaşıyorum buradan. Bakalım diğer ormanlara gidebiliyor muyum? Biraz güçlendik sanki. beş K'ya yakın oldu.
Nereye gittim ben? Araya bir yere düştüm. Vay. Birinci seviyeyi ye-, yiyebiliyorum şu an. Aynen, birinci seviyeyi yedim. Bayağı iyi. Bunu da yiyebilirim o zaman. Bakalım sen bir. Hayırdır? Biraz daha büyüdük. Çok güzel, iki yüz kırk, iki yüz kırk vuruyorum. Sen de gittin domuzcuk, kusura bakma. Artık domuzları da avlayabiliyorum. Çok iyi oldu bu. Gel buraya. İki kere daha yersem o gidiyor. Evet, o da gitti. üç yüz. Hayır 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 hayır. iki bin canı var. Uzaklaşalım hemen oradan. Şunları yemeye devam. on K yaparsak başka yere geçebiliyoruz da. O kadar yapacağımı şu an zannetmiyorum. Evet. Doymak bilmedik, ne bulursak yiyoruz. Kirpilere tek atıyorum direkt. iki yüz kırk vurduğum için. Şurayı da yiyelim. Şu yuva da bizim. Hmm, artık yuvaları tek seferde yemek ne kadar güzel bir şey ya. Ne yiyeceğim, gel buraya. Artık o kadar hızlı ısırıklar alıyorum ki yetişemiyorlar bile. Burada ne var? Ama gibi bir şey var mı? Vay, bir tane elma topladık. Güzel. Ne bulursam yemeye devam. Haritayı dümdüz ediyoruz şu an oburluğumuza. Burada birinci seviye bir domuz. Gel buraya domuz kardeş. Seni pastırma yapacağım. Sen de gel. Benim kadar hızlı da değilsin. Vay, artık ben de bir domuza dönüştüm. Domuz domuzu yer mi? Yiyor arkadaş. iki bin canı var. Yersem çok efsane olur. Vallahi yedim. Seviye iki domuzu da yedik yani. Şimdi yiyebilseydim çok zor olurdu ya.
Onu da yedim. Affım yok artık ya. Bulduğumu yiyor. Bu benim için çok iyi. Şu elmayı alayım. Bunu da aldım. Arkamdan geliyor ama artık çok geç. Ona göre gücüm çok yüksek olduğu için genelde son darbeleri ben atıyorum. Elma gibi ısırıyor bunu. on K oldu bile gücüm. on beş K'da diğer ormana mı gidiyorduk? Elma daha topladık. Hani ki yemezsin ki. Sen hep öyle cüce kalacaksın. Ne bulursam yiyeceğim için. Ha, hepiniz bana saldırın. Ben de sizi lap lup lap lup lap lup yiyeyim. on iki K yakın gücüm oldu. Çok iyi. İkinci seviyede iyi. iki bin canı var. Bakalım başka bir orman bulursak oraya gidelim ya. Burası artık bizi kesmemeye başladı. Bunu da yedik. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Bir elma daha buldum. Yaşasın. Evet, elmamızı aldık. Şöyle çıkacağım buradan. Topa vurabiliyor muyum artık acaba? Topu bulduk, hala vuramıyoruz mu ya? Vuramıyoruz. Evet, şurada on beş K savana var. Bakalım bizi kabul edecek mi? Şikayette bulun dediği yer ne? Hediyeymiş. Günlük patronu yiyebilir miyim? İmkansız ya. Günlük patronu bir yiyebilseydim zaten uçardım. altmış K X P'nin istiyor yok. Galiba kendi ormanımıza devam edeceğiz. Görünen o ki. Topa da vuramıyorum. Acaba turnuvada mı kullanılıyor top? Ee, geldim tekrar. Hemen bunları bir yiyelim. on beş yaparsak hemen buradan çıkacağız. Evet. Evrim simülatöründe domuz küçük yaban domuzunu yiyor. Biraz küçük de. Artık kobraya dönüştüm. dört yüz elli vuruyorum. Ne oldu bana? Wow, uçtum.
Bakar mısın şunun hızına ya? Tak elli elli, tak elli. O kadar hızlı ki tutamıyorum bile. Nasıl bir yılansın sen ya? Şu domuzların hepsini tekler büyük ihtimal. Gel buraya. Bir vuruş. Gel bir kırt daha yapayım sana. Sen de git. Şurada elma var. Aynen, bir elma daha topladık. Kırt. Hızımı alamadım sana shift'e bastığım için. Buradakini yiyelim. iki bin canı var. Evet. Çok az canı kaldı ve onu da parçaladık. Bunu da yiyelim. Burada bir domuzumuz var. Onu da yiyelim. Güzel verdi. iki yüz verdi. Tamam. Buradan da yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş ve elma. Ne bulursak yememiz lazım. Gelin bakalım. Dedi güzel. on beş olmak üzereyiz. Yeni haritaya geçeceğiz. Bu da yet- gitti. Evet. Ucunda kaldık. Gel buraya domuzcuk, seni parçalayacağım. Ve on beş K olduk artık. Yeni haritaya geçebiliriz. Ne oluyor bize ya? Hmm, elma buldu. Bizim kobra Necdet görünce elmayı çıldırıyor. Neredeydi orası? Oraya doğru gidelim. Ya burada antrenman yapabiliyoruz artık. Experience veriyormuş. Hmm. Kim uğraşır? Hayvan yemek daha zevkli. Bura neresi? Burada zürafaya dönen var. Oha, kaktüs yiyebiliyoruz. Bu bizi bırakmaz ki. Ben dört yüz vurduğum için kaktüse bırakmıyor. Tek yedi ya. Kaç kaç veriyor? Güzel, iki yüz iki yüz veriyor ama. Pek de güzel değil ya. Ben daha çok verir diyordum. Bak bak, tek atıyor, gördünüz mü zürafayı? Güllü taşı ne işe yarıyor? Bunları yiyebiliyor mu? Hayır. Tamam. Pişirdi şimdi. İçmeyelim. Böyle ilerleyelim. Burada ne var? Domuzlar var. İkinci seviyeye gelin bakayım.
Şunu yedik. Bunu da yersek çok iyi olur. Hmm, kıçını sallıyor. Twerk yaptı bana. Neyse, kaktüs yemeye devam. Kaktüsleri beğendim. Evet. Şunu da yiyelim. Ve part birin sonuna gidelim. Şöyle biraz etrafı gezdireyim size. Burada bir şey var. Bu ne? Vay, kuru kök. Kökü yiyelim bakalım. Kökten ne kadar gelecek. Evet, zıkkımın kökünü <laughs> yemek üzereyiz. Az kaldı. Evet, bir kere daha. Ve yedim. Ne oldu ki? Ana! Geyik oldum. Arkadaşlar çok tatlı bir geyik oldum. Evet arkadaşlar, Evrim Simülatör'ün birinci bölümü böyleydi. Çok tatlı bir geyik oldum sonunda. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.